Sevgili dostlar, bir diğer Arken ürünümüz SH-4J olarak geçen 62450. Bunu bazı yerlerde Gen 2 okuyabilirsiniz. Bazı yerlerde Gen 2 yazmayabiliriz ama hiç önemi yok. Tek bir modeli var zaten 34 tüp olarak. O yüzden 62450. Arken'e ait olan yine bizim getirmiş olduğumuz 34 tüpe sahip olan ve fiyat performans ürün olarak gerçekten hani birçok üründen daha ön plana çıkan modellerinden bir tanesini yine sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Özellikle Arken ürünleri benim nazarımda fiyat olarak çok ön plana çıkan ürünler. Birçok videoda ki bu Arken videolarının tamamında söyleyeceğim şeyler birbiriyle paralel benzer olacak ama her videoyu biliyorsunuz ayrı ayrı çekiyoruz. O yüzden 62450'yi açarak başlayalım. Yine her zamanki gibi sade bir kutu tasarımı bizi karşılıyor. Açılmasını bekliyoruz. Hatta şuradan da şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi Arken 62450. İçerisinden yine her zamanki gibi tipik bir Arken'in kullanma kılavuzu çıkıyor. Yani burada da böyle çok ultra müthiş detaylar yok. Kullanma kılavuzu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 62450'ye ait olan. Öyle bir hızlıca bir bakalım ne varmış, ne varmış, ne varmış. Evet. Kullanma kılavuzunu ayırdık. Bununla birlikte içerisinden bir adet böyle bir zarf çıkıyor. İçerisinde Arken'e ait olan temizleme bezi ve bununla beraber bir adet alyan çıkıyor. Bu sefer kutuyu o kadar korumalı yapmamışlar. <laughs> 7.35'teki gibi iç tarafını. Arken fanatiklerine özel Arken'e ait olan iki adet böyle sticker çıkıyor. Logoyu ters tuttum pardon. Bizim logoya da biraz benziyor ama yapacak bir şey yok. Arken 62450. 624 bir dönem hepimizin çok sevdiği bir ürün. Tabi burada bir de şöyle bir şey var. Lens koruma lastiği var. Buna bikini de vesaire diyorlar. Bir adet şurada güneşliğimiz var. Sunshade dediğimiz. Bir de şöyle bir açarsak dürbüne ait diğer detayları görebiliriz. Şimdi şu kutuyu bir kaldıralım. İçimiz dışımız çünkü bugün bayağı bir kutu olacak. Şöyle koyarsam herhalde kurtarır diye düşünüyorum. Arken 62450 üzerinde gördüğünüz gibi her zaman gibi diğer Arken'lerde de yer alan 18 inç LB ile sıkmanızı belirten bir uyarı yer alıyor. Arken'in diğer ürünlerindeki gibi, yani burada görmüş olduğunuz diğer ürünler gibi paket içeriği ultra zengin değil. Yani bir throw lever çıkmıyor, bir zoom kolu yani işte yer almıyor. Ön arka lens kapağı ayrıyeten almanız gerekiyor ama bununla beraber fiyat performans olarak dürbünün kendisinde bir takım avantajlar var. Hani belki ön arka lens kapağınız olmayabilir ama bununla birlikte 34 tüpünüz var, zero stopunuz var, aydınlatmalı reticle'ınız var. Ama bu detaylara gelmeden önce biz biraz teknik özellikleriyle başlayalım. 1037 gramlık bir ağırlığı var. Diyeceksiniz ki abi onu öyle 624 50 mi alıyoruz, 4.5 27 56 mı alıyoruz? Şimdi 34 tüplü bir dürbün aldığımız için bu dürbünün yapısı büyük. Dürbünün yapısı da büyük olduğu için, yani geniş olduğu için ister istemez 1 kiloya yakın ağırlıkları oluyor. Bu da normal. Uzunluk olarak da 358 milimetrelik bir uzunluğu var. Uzunluk da kısmen normal çünkü babalar gibi bir dürbün alıyorsunuz. Tabii dürbünlerin daha kompakt dizaynda olanları da var ama Arken kuleleriyle de böyle büyük dürbün üreten bir firma. 32 MRAD yani 320 kliklik bir dikey bastırma oranı var. Bunlar bazen Değişebiliyor çok az da olsa. Yani 30 MRAD'da kullanma kılavuzunda görebilirsiniz. Sitesinde de 32 MRAD'da görebilirsiniz. Çok önemli değil o aradaki 2 MRAD. Yani ortalama 320 kliklik bir dikey bastırma oranı var. 15 MRAD'lık da bir yanal bastırma oranına sahip. Yani 150 klik. Bunlar yeterli rakamlar. Yani 0 MOA ayakla bile fazlasıyla Türkiye'deki mühimmatlarda, makine kimyadan yasal olarak almış olduğunuz mühimmatlarda 700-800 metreye kadar sizlere sorunsuz atış yaptırabilecek düzeyde klikler. Klik seslerinin çok bir önemi olmadığı halde dinletmek istiyorum. Yani çünkü video içeriğini biraz doldurmaya çalışıyorum. Dürbünleri çünkü incelerken çok fazla bir şey anlatmadığımız için ve artık ezbere seri konuştuğum için böyle şeyler yapıyoruz işte. Yani güzel ama dediğim gibi sesin bir etkisi yok. Mühim olan şey dürbünün her bir klikte gerçekten doğru bir şekilde hareket edip etmediği. Yoksa bu sesi alabilirsiniz. Boş boş dönen saatlerin dışındaki o zaman ayarında da bu var. Ama mühim olan her bir klikte, örnek veriyorum, 100 metrede 0.1 MRAD olan bir dürbün için 1 santim acaba gidiyor mu gitmiyor mu? Ama genel olarak söyleyecek olursak klik sesleri bakımından gayet geçişleri düzgün. Yani böyle işte basit çarpmalarla vesaire hareket etmeyecek gibi duruyor. Şimdi bu dikey bastırma oranımızı tam bir tur çevirdiğimiz zaman kliğimiz bitti. Niye? Çünkü sabahtan beri cart çurt çevirip oynuyoruz. Ha, zero stop'u sıfırlamadığımız için. Tam olarak ne yapıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Tam olarak 8 MRAD çevirmiş oluyoruz. Yani bu ne demek? 80 klik çevirmiş oluyoruz. Eğer bu dürbünü sıfırdan başlatarak tam bir tur çevirdiğimiz zaman 80 klik yapıyor. Okey. Çok önemli var mıdır bilmiyorum. Dürbünümüz tabii ki adı üzerinde 6x zoom'dan başlıyor. 24'e kadar zoom yapıyor. Zoom sıkılığı güzel. Dioptri ayarımız burada yer alıyor. Bu kısımda gayet yumuşak, hareket vesaire yok. Hatta olması gerekenden bayağı böyle güzel bir şey var yani. Bakayım mı? Evet. Bununla beraber paralaksımız 25 değil 20 yardtan başlıyor. 25, 30, 40, 50, 75, 100, 150, 300 ve 300'den sonra sonsuz olarak devam ediyor. Yine bununla birlikte üst kulemizde zero stop'umuz var. Yan kulemizde kapak ayarımız var. Sol tarafta reticle'ımıza aydınlatmaya yarayan 6 adet aydınlatma ayarımız var. Açık kapalı açık kapalı olarak ve CR2032 pil ile çalışıyor bu dürbün. Şimdi bu dürbün FFP bir dürbün. VPR reticle'a sahip. Yani çam eğrisi dediğimiz reticle'a sahip. 34 tüp çapıyla diğer birçok markanın önüne geçiyor. Çünkü bu dürbünde aydınlatmalı reticle var. 34 mm'lik tüp yapısı var. Ekstra bununla birlikte diğer birçok dürbünde olduğu gibi, yani orta ve üst segment dürbünlerde olduğu gibi ED glass, yani yüksek zoomlarda doğru renk skalasını olabildiğince dürbünde düzgün bir şekilde vermeye yarayan da lensler kullanılmış. Kalın yapısı ile fiyatıyla ön plana çıkan bir dürbün. Arken.
6-24-50 serisinde Türkiye'de birkaç marka gibi çok iyi özelliklere sahip ürünlerden bir tanesi. Marka yeniliğinden dolayı fiyatının biraz daha uygun olduğunu düşünürsek özellikleriyle birçok markanın önüne çıktığını düşünüyorum ben şahsen. Bu dürbün de diğer birçok dürbün gibi nitrojen yani azot dolgusuna sahip, buğulanma, herhangi bir şekilde lens köşelerinde mantarlaşma, içeriye böyle bir sis geçmesi vesaire gibi, su geçirmesi gibi bir şey söz konusu değil. Ama tabii ki zorlu hava koşullarında dürbünümüzü olabildiğince korumamız gerekiyor. Çünkü kulelerimiz vesaire açıkta ama genel itibariyle MIL standartlarının tamamını karşıladığını söyleyebiliriz. Bu dürbün ile birlikte yine her Arken videosundan söylediğim gibi Arken'in kendi ayağını kullanmak her zaman daha iyi. Niye kendi ayağını, bu çok sesli, sürekli olarak tavsiye ediyoruz? Çünkü bakın arkadaşlar, 20 MOA'lık kendi monoblok ayağı var. Tam 20 MOA'lık ve 34 tüp. İthal bir 34 tüp monoblok ayağı vereceğiniz para normal şartlarda 8-10 bin lira civarı. Ama Arken'in kendi orijinal ayağı oldukça uygun. Ben fiyat söylememeye gayret ediyorum. Bunu internet sitemize girip bakın. Zaten kendiniz mukayese ettiğiniz zaman fiyatın ne kadar uygun olduğunu göreceksiniz. Neden? Neden? Çünkü bu paralara alınabilecek ayakların sayısı az çok bellidir. Ama Arken'in kendi ayağıyla birlikte getirdik. Çok uygun bir fiyata monoblok 20 MOA açılı ayak alabilirsiniz. Bu dürbünle alakalı söyleyeceklerim bu kadar derdim ama değil. Bir de Arken'in kendi su terazisini alırsanız 6-24-50'de setup'ınızı tamamlamış olursunuz. 6-24-50'nin özellikle 34 milimetrelik bu tüpe sahip olan ürünüyle birlikte uzun mesafelere 50 milimetre lens çapına sahip olan bu dürbünle de rahatlıkla atış yapabileceğinizi düşünüyorum. Çok daha az özellikli olan dürbünlerle biz bunu başarıyorduk. Eminim siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Yapabilirsiniz bence. Neden olmasın?